Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Emir'le baloncuk yapacağız. Bakalım Emir kaç tane baloncuk patlatabiliyor. Başlıyoruz. Aa, niye olmuyor Emir?
Olmuyor sen şimdi oldu, şimdi oldu.
Aa, oldu Emir.
Şimdi ver bakayım boncuktan.
Bir daha yapalım. Aa, Emir patlat.
Ver bakayım boncuk.
Bakalım.
Ver bakayım boncuk tabii.
Aa. <laughs>
Küçük sen de der. Siz de der bitti.
Aa. Oluyor mu?
Hayır.
Hadi bakalım.
Ver bakayım küçük sen de.
<laughs> Kaç tane oldu?
Tıkladım sizi.
Emir yakalayabiliyor. Aa, olmadı, dur.
Bu sefer yapmadı.
Aa, bir sürü baloncuk.
Önümde yerde patlattım.
<laughs> Aa, dolu dolu.
<laughs> Patlattım hepsini.
Aa, hadi bakalım nereye gitti Emir?
Yukarıya ben de ayıp diye kaldım.
Orada orada Emir orada.
Yerde patladı.
Aa, dur yeniden yapalım. Aa. <laughs> Oo, Emir patlattı ya. <laughs> Hepsini patlatabiliyor. Aa, bir tane çıktı. <laughs> Aa, gene bir tane ya. Aa, iki tane. Aa, gene çıkık. Bir sürü.
Ben bakayım.
Aa, çıkmadı.
Ha, çıkmadı.
Aa, <laughs> çok güzel.
Kaçtı, önümden kaçıyor, kaçıyor.
Al yakala dolu. Bu bir sürü oldu Emir, yerde yerde yerde. Al. Aa, dur.
Evet, dur.
Başka yapalım.
Akıllı size.
<laughs>
Yerden yakaladım.
Aa, kaç tane? İki tane.
Dur, bunu mu taşıyayım? Tamam.
Aa, patlat Emir, Emir patlat Emir.
Gel buraya. Kaçamazsın benden. Ben kilitlerim.
Aa, bir sürü çıktı, bak bak.
Eminim ben gel buraya. Ben de şurada patladı yani.
Al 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 al, bak bak.
Şurada da var. Ama yapma dur. Bakamıyorum.
<laughs> Yakalayamıyor Emir ya. Baloncuk daha çabuk gidiyor. Çok hızlı uçuyor baloncuklar.
<laughs> Ah, yani patladı.
Ay bak arkanda. Dolu baloncuk var. Dolu dolu dolu.
Önümden kaçtı.
Aa, gene var.
Aa, ya yanmazsam. Ya takamıyorum.
<laughs> Yakalayamıyor musun ya?
Bakıyorum.
Bak bir sürü. Hadi bakalım Emir.
Ben bakayım. Taktım hepinizi. Şimdi patlattım.
Aa, gene var.
Büyük bu büyük. Oh, ya patlattım sizi.
Al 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 al.
Ah.
Tekrar yapalım. Bak. Bir sürü baloncuk patlattık. Aferin Emir.
Hadi ben istiyorum.
Çok hızlı koşuyor baloncuk. Hızlı uçuyor ya.
Ahmet yiyorum. Ahmet yiyorum.
Hadi bakalım Emir.
Gittiniz mi ya? Ya bu da.
Ay, Emir çok yoruldu arkadaşlar. Baloncuğu yakalamak için Emir çok yoruldu.
Hadi bir daha ya.
O yüzden biraz dinlenmemiz gerekiyor.
Ay olmaz.
Biz birazdan tekrar baloncuk yapacağız arkadaşlar. Bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam. Bana ver.
Hoşçakalın. Şimdi Emir yapsın bakalım baloncuk. Birazdan bunu da paylaşacağız arkadaşlar. Bakalım Emir kaç tane baloncuk yapabilecek.
Ama olmuyor ya.
Görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Ama olmuyor ya. Ama olmuyor.